Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türkler Türkistan'da yaşadıkları dönemlerde dahil olmak üzere askerliğe her zaman büyük önem vermiştir. Savaşlarda milleti oluşturan tüm fertler düşmana karşı birlikte mücadele etmiştir. Askerlik bir meslek olarak görülmemiştir. Bu anlayış İslamiyet'in kabulünden sonra da devam etmiştir. Türkler İslamiyet'teki gaza ve cihat anlayışını benimseyerek İslam uğruna fetihlere öncülük etmiştir. Peki Türklerde ordu millet anlayışı vardır. Doğrudur. Bakın ne dedi? Dedi ki tüm fertler düşmana karşı birlikte mücadele etti. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı, genç. Bu da demektir ki ordu millet vardır. İslamiyet Türklerin savaşçı kimliklerine uygundur. Bu bilgiyi de doğru olarak kabul edebiliriz. Çünkü İslamiyet'in kabulünden sonra da devam etti dedi ve gaza cihat anlayışını da benimsedi ve böylece fetihlere öncülük etti dedi. İki numarada doğrudur. Her iki dönemde de Türklerde paralı askerlik olmamıştır. Evet doğrudur çünkü bu, bu ne demişti? Demişti ki bir askerlik meslek olarak görülmüyor dedi. Bu da bizleri üç numaralı bilgiye götürür ki cevap da D şıkkıdır. Buna göre Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Aşağıda Türkiye Selçuklu döneminde Anadolu'ya gelen önemli bir seyyah olan İbn Batuta'nın bu devlet ile ilgili izlenimlerine yer verilmiştir. Rum ülkesine varınca çok mamur bir ülke gördüler. Orada ne dert, ne zulüm, ne savaş, ne karışıklık, ne öldürmek, ne götürmek, ne yıkmak, ne de zorbalık vardı. Dünyanın her yanından gelip oraya sığınmış kimseler aradıklarını bulmuş. Padişahın engin adaleti içerisinde huzur içerisindeydiler. Demek ki Türkiye Selçuklu Devleti'nde bir hoşgörü ortamı, huzur ortamı hakim. Ülkede adalet sağlanmış mıdır? Evet, sağlanmıştır. İmar çalışmalarına faaliyet verilmiş midir? Evet, bak yakıp yıkmak yok dedi. Dolayısıyla imar çalışmalarına önem veriliyor. Farklılıklara saygı duyuluyor. Çünkü bir hoşgörü, huzur içerisinde yaşama söz konusu. Ancak buradan bilimsel çalışmalara önem verildiği çıkmaz. Cevabımız da D şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Metehan geleneksel Türk devlet yönetiminin temellerini atmıştır. Ayrıca orduya da büyük önem vermiş ve dünya tarihinde ilk kez askeri onluk sistemini kurmuştur. Metehan zamanında Türkler Çin Seddi'ni aşmışlar ve Çinlileri ağır yenilgilere uğratarak vergiye bağlamışlardır. Mete'nin milattan önce yüz yetmiş dört yılındaki ölümünden sonra devlet eski gücünü kaybetmeye başlamıştır. İpek yolunun denetiminin Çin'in eline geçmesi yüzünden devlet ekonomik bakımdan zayıflamış ve iç karışıklıklar sonucunda milattan önce kırk altı yılında Doğu ve Batı Hun Devleti şeklinde ikiye ayrılmıştır. Bu süreçte Çinlilerin böl parçala politikası da etkili olmuş, Hun beyleri birbirlerine düşmüştür. Peki Metehan fetihçi bir devlet adamıdır. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü Çin Seddi'ni aştığından ve Çinlileri yenilgiye uğrattığından bahsetti. Buraya göre A şıkkına ulaşabilirim. Metehan'ın kurduğu at, ordu atlı birliklerden oluşur. Bir ordu kurduğuna, orduya önem verdiğinden bahsediyor ancak atlı birliklerden kurulduğuna dair bir şey göremedim. O yüzden B şıkkı yanlıştır.
Çin siyaseti devletin güç kaybetmesinde etkili olmuştur. Bakın Çinlileri yenilgiye uğratmışlar. Evet, ama bir süre sonra İpek yolunun denetimi Çinlilerin eline geçince devlet ekonomik olarak güç kaybetmiş. Yani C'ye ulaşabiliyorum. Hun akınları Çin'in içlerine ulaşmıştır. Bakın Çin Seddi'ni aşmışlar cümlesinden D şıkkına da ulaşabilirsiniz. Söylenemez sorulduğu için cevap B şıkkıdır. Verilen bu bilgi Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam beylikleri ile ilgili hangilerini doğrular? Mengücekler. Emir Mengücek tarafından Erzincan, Kemah, Divriği ve Karahisar'da kurulan Türk beyliğidir. Bizans ve Gürcülerle mücadele etmişlerdir. Farklı milletlere hoşgörüyle davranmışlardır. Anadolu'daki ilk külliye olan Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası'nı inşa etmişlerdir. Taş işlemeleri ile ünlü bu eser UNESCO tarafından bin dokuz yüz seksen beş yılında Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. İmar çalışmalarına önem verdiklerini anlayabilirim. Çünkü bir cami, Darüşşifa yapmaları, inşa etmeleri imar yaptıklarını gösterir. Hristiyan unsurlarla savaşmışlardır. Bizans ve Gürcülerle mücadele ettiler dedi. Dolayısıyla iki numarada doğrudur. Göçebe yaşam tarzını benimsemişlerdir. Buna ulaşamam. Hatta şöyle diyebiliriz. Eğer cami Darüşşifa yaptıysa zaten kalıcı eserler bırakıyorlardır. Yerleşiktir bu beylik. O yüzden üç numara yanlış. Cevap da bir ikinin olduğu A şıkkı olacaktır. Verilen bu bilgiye göre ulaşılabilecek en genel yargı hangisidir? Türkistan'ın zorlu coğrafi şartları nedeniyle Türkler sağlam ve güçlü bir yapı kazanmışlardır. Hayvancılıkla uğraşan, sürülerine otlaklar bulmaya çalışan, bu sebeple de göçebe bir yaşam tarzını benimseyen Türklerin kültürleri de buna göre şekillenmiştir. At, Türklerin hayatında çok önemli bir yere sahiptir. Peki bakalım, Türkler farklı yönleriyle diğer ulusları etkilemişlerdir. Verilen metinde başka milletleri etkilediğine dair bir şey görmedik. O yüzden A şıkkına ulaşamıyoruz. Göçebe yaşam nedeniyle Türkler uzun bir dönem yazıyı kullanmamışlardır. Burada yazıyla alakalı yine herhangi bir şey görmedim, o yüzden Bursa'yı da eliyorum. Yaşanılan bölgenin özellikleri kültürel unsurları da etkilemiştir. Bakın Türkistan'ın zorlu coğrafi şartları sebebiyle ne yapmışlar arkadaşlar? Hayvancılıkla uğraşmışlar, sürülerine otlaklar bulmaya çalışmışlar. Bu yüzden göçebe olmuşlar. At onların hayatında önemliymiş. Neden? Çünkü coğrafi şartlar etkili oldu. C'ye ulaşırım. Türkistan'da yaşayan Türkler dünyanın farklı bölgelerine göç etmiştir bilgisini yukarıdan göremiyorum. Dolayısıyla burada ulaşabileceğim en genel yargı C şıkkıdır. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Haçlı seferlerin en temel amacı Müslümanların elinde bulunan ve Hristiyanlarca kutsal sayılan Kudüs ve çevresini almaktır. Bu süreçte Haçlı ordularına en büyük desteği Bizans İmparatorluğu vermiştir. Kudüs'ü almak için yola çıkan Haçlı ordusu Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olan İstanbul'a geldiklerinde şehrin zenginliğinden etkilenip yağmalamışlardır. Sonrasında ise İstanbul'a bir Latin krallığı kurmuşlardır. bir. Haçlılar asıl amaçlarından uzaklaşmışlardır. Bu bilgiye ulaşabilirim. Çünkü asıl amaçları Kudüs ve çevresini almaktı ama İstanbul'u yağmaladılar. Yani amaçlarından uzaklaşmışlar. Bir numara kesinlikle doğrudur.
Haçlı seferlerinin tamamı Anadolu üzerinden yapılmıştır. Tamamının Anadolu üzerinden yapıldığına dair burada böyle bir bilgi göremiyoruz. Dolayısıyla iki numara kesinlikle yanlıştır. Bizans İmparatorluğu dördüncü Haçlı Seferi'nden olumsuz etkilenmiştir. Zaten bu seferden sonra bakın yağmalanıyor ve Latin Krallığı kuruluyor. Demek ki bu seferden sonra olumsuz etkilendi bilgisi doğrudur. Cevap ise bir üçün olduğu B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki tablonun hangi seçeneğinde bilgi hatası vardır? Halifeliğin saltanat haline gelmesi Emeviler döneminde, burada bir hata yok. Mevali politikasına son verilmesi Abbasiler döneminde, burada da bir hata yok. Medine Vatandaşlık Anlaşması'nın hazırlanması Hazreti Ömer denilmiş ancak bu anlaşma Hazreti Muhammed döneminde olan, Peygamber Efendimiz döneminde olan bir anlaşmadır. Kur'an'ın kitap haline getirilmesi de Hazreti Ebu Bekir dönemindedir. Burada da bir hata yok. Hata C şıkkındadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tuğrul Bey'in ölümünden sonra yerine oğlu olmadığı için Çağrı Bey'in oğlu Alparslan geçti. Alparslan, Azerbaycan ve Gürcistan'ı Selçuk topraklarına kattıktan sonra Doğu Anadolu'ya girdi. Kars ve Ani kalelerini aldı. Bu durum üzerine Bizans İmparatoru Romen Diyojen Doğu Anadolu'ya doğru iki yüz bin kişiden oluşan büyük bir ordu ile hareket etti. Peki bakalım. A. Selçuklu soyu Çağrı Bey üzerinden devam etmiştir. Doğrudur çünkü Çağrı Bey'in oğlu Alparslan geçti dedi. Türk akıncıları kısa sürede Balkanlara ulaşmıştır. Balkanlar bölgesi Avrupa'dadır. Anadolu topraklarından bahsediyoruz. O yüzden B şıkkı yanlıştır. Alparslan devletin sınırlarını genişletmeye çalışmıştır. Bakın toprak alması bize zaten bunun göstergesidir. Bizans Türklerin faaliyetlerinden rahatsız olmuş ve böylece iki yüz bin kişiden oluşan bir, bir orduyla harekete geçmişler. Dolayısıyla burada da D şıkkını söyleyebiliriz. Söylenemez olan cevap B şıkkıdır. Verilen haritaya göre hangilerine ulaşılabilir? Aşağıda Anadolu'da kurulan ilk beylikler dönemine ait bir harita verilmiştir. Haritaya baktığımızda renklerin hangi beylikleri yansıttığını görebilirsiniz. Buraya bakarak Anadolu'da Türk Birliği yoktur diyebilirsiniz. Çünkü en azından altı tane devlet ve beylik görüyorsunuz. Dolayısıyla bir birlik oluşturamamış Türkler, bir numara doğrudur. Türk beylikleri Anadolu'nun doğusunda ağırlık göstermiştir. Bakın doğusunda ağırlık gösterdiği zaten görülüyor. En azından dört tane beylik burada kurulmuş. Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu'daki varlığı devam etmektedir. Bakın Bizans İmparatorluğu Anadolu'ya kadar uzanmış gözüküyor. Dolayısıyla üç de doğrudur. Cevap da D şıkkıdır. Verilenlerden hangileri Türk İslam dünyasının bilim mirasına olan katkılarına örnek gösterebilir? Bakalım bilimle ilgili neler var? Artukluların Cezeri'nin çalışmalarına destek olması, El Cezeri sibernetik yani robotik biliminin kurucusudur ve Artuklular'da yaşamıştır. Bu bilgi Türk İslam dünyasının bilime katkısıdır.
Biruni'nin çalışmalarına Gazneli Mahmut'un kaynak ayırması kesinlikle Biruni gibi bir bilim insanını desteklemesi bilime önem verdiğini gösterir. Nizamiye medreselerine dünyanın farklı bölgelerinden öğrencilerin kabul edilmesi, medrese o dönemde üniversite düzeyinde bir okuldur. Bu da bilime verilen önemi gösterir. Üçü de doğrudur. Cevap D şıkkıdır.